Lise düzeyinde matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan güzel bir problem çözelim. Bu problemde önce mutlak değerlerin içlerini sıfır yapan değerlere bakıyoruz. X eşittir eksi 3, daha sonra x eşittir 4 yazabilirim. Bu problem için hemen bir tane basit şekilde tablo kurmak istiyorum. Şöyle tablomuzu kuralım. Böyle uzatalım sağa doğru. Böyle hemen gitsin. Tablo yardımıyla sorumuzu daha rahat bir şekilde görebiliriz. Şimdi tablomuzu kurduk. Buraya x yazalım. Mutlak x artı 3'ü hemen şuraya yazıyorum. Aşağıya da 2x eksi 8 yazdım mutlak değer içerisinde. Buradan eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar olan ifadelerimize yazdık. Önce eksi 3'ü yazıyorum. Daha sonra artı 4'ü yazdım. Şimdi eksi 3 buradaydı. Bunu aşağı doğru getirelim. X'in önündeki işaret pozitif olduğu için buradaki ifadelerimiz artı olacak. Burası da eksi olacak. Bunları da yazdım. Şimdi 2x eksi eksi 0 yapan değer 4. 10 için hemen şuradadır kökümüz. Aşağı doğru getirelim. Yine x'in önündeki işaret pozitif. Diğer ifadeler kökten sonrakiler negatif gelecek. Şimdi şuna bakacağız. X artı 3, 2x eksi 8 eşittir 10 ifadesinde her iki mutlak değerimizin işareti de negatif olunca bunlar işaret değiştirerek dışarı çıkacaklar. Dolayısıyla eksi x eksi 3 eksi 2x artı 8 eşittir 10 olur. Buradan sorumuzu düzenleyelim. Eksi 3x artı 5 eşittir 10 olur. Eksi 3x eşittir 5'i sağ tarafa alalım işaret değiştirerek x eşittir eksi 5 bölü 3 gelecek. İkinci duruma bakalım. X artı 3 pozitif gelecek. İçeride ne varsa dışarıya o çıkacaktı. X artı 3. 2x eksi 8 işaret değiştirsin. Eksi 2x artı 8 eşittir 10 olur. Eksi 2x artı x. Buradan eksi x yazabilirim. 3, 8 daha 11 yapar. Artı 11 eşittir 10 olur. Eksi x eşittir 11'i sağ tarafa aldığımız zaman eksi 1 gelecek. X eşittir buradan 1 geldi. Son durumda her ikisi de pozitif olacak. X artı 3 artı 2x eksi 8 eşittir 10 geldi. Buradan 3x 3 eksi 8 daha eksi 5 yapar. Eşittir 10 olur. 3x eşittir 15 olur. X eşittir 5 olur. Şimdi 3 tane değer bulduk. Bu 3 tane değere bakıyoruz. Aralığımızdan olanlar çözüm kümesine alınacak. Olmayanlar da çözüm kümesi içerisine alınmayacak. Şimdi eksi 5 bölü 3'e bakıyorum. Eksi 5 bölü 3 eksi sonsuz ile eksi 3 aralığında değildir. Yani eksi 5 bölü 3 eleman değildir. Eksi sonsuz ve eksi 3 aralığında olduğu için biz bunu çözüm kümesi içerisine almıyoruz. 1'e bakıyorum. 1 eksi 3 ile 4 aralığında mıdır? Evet. Bunu çözüm kümesi içerisine alıyorum. 5 için 4 ile artı sonsuz aralığındadır. Öyleyse bu problemin çözüm kümesi x'in alacağı iki tane değer vardır. Bir tanesi 1, bir diğeri de 5 şeklindedir.